Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün Kore PUBG nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Kanalda videoları izleyenlerin %14'ü 15'i kanala abone olmadan izliyormuş. İzlerseniz, hani abone olursanız izlerken bir destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şu anda 250 küsur aboneyiz. Saat olarak da 480'deyiz. Aynen tam 480'deyiz. Destek çıkarsanız çok teşekkür ederim. Öncelikle arkadaşlar nasıl indirdiğimize geleceğim. Buraya APK Pure yazacaksınız. Yazamadım. APK Pure, bu şekilde APK Pure yazacaksınız. Sonra ilk çıkana basacaksınız. Sonra burada Kore PUBG seçmeyeceksiniz. Şurada tam ortada APK Pure uygulamasını kullanın, indir yazıyor. Oraya basıp şuradaki 17.6 MB'lık indir olan şeye basacaksınız. Zarar verebilir falan diyor ama ben bir zararını görmedim. Vermez de diye düşünüyorum. Pardon. İndireceksiniz arkadaşlar. O inince de hani tamam next next işte onun gibi bir şeyler kuracaksınız onu. Sonra uygulamanın içine geleceksiniz. Bu uygulamanın içine şurada üstte şarkı yazan yere, hani arama kısmına yani şarkı da yazmayabilir orada. Oraya PUBG yazacaksınız. Aynı bu şekilde PUBG Mobile değil. Şurada 3. sırada gözüken. Buna basacaksınız. Şurada yükle yazacak. Bende açık olan yerde yükle yazacak. Orada da yükleyeceksiniz. Hani ya sanırım, pardon, sanırım tam emin değilim ama internet hızınız ne kadar hızlı olursa olsun aynı iniyor diye düşünüyorum. Veya bilmiyorum, hani ben de 480 kilobaytla falan indi. O şekilde indi. Kendi internetimde çok yavaş indi. Evinkiyle indirdim, daha hızlı indi. İndireceksiniz arkadaşlar. Sonra Download OPS mi ne öyle bir şey yapacak. Orada arka planı almayın. Ekran, yani %100 olana kadar ekranda kalsın o. %100 olsun. Sonra bu bilmem ne uygulaması indirilsin mi? Tamam diyeceksiniz. Sonra zaten uygulamayı aç yazar veya done mi ne yazar. Ona basacaksınız istediğinize. Sonra burada zaten ana ekranınızda olur. Siyahlı olan Kore PUBG. Tıklayıp bu şekilde içine girebilirsiniz. Güzel etkinlikler var, hani indirebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bu arada İlyas Kutlucan, sana bir şey demek istiyorum. Ben hesap için güzel demedim. Hesap da güzel tabi de. Kore PUBG için güzel dedim, efsane dedim. Saygılar. Görüşmek üzere.